İlkay Buharalı ile Gerçekler'de yeni bir gün, yeni bir hafta başlıyor. Ee, umut dolu güzel haberler verebilmeyi diliyorum hepinize buradan. Ama bugün anlam ve önemi de ayrıca farklı bir gün. Kadına yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele günü bugün. Biz de bu mücadelenin neferleriyiz burada her birimiz. Ama diliyorum ki gün gelsin, e, bu günler de olmasın. Bu konular konuşulmasın. Her şekilde o günler gelene kadar da gerçeklerin yanındayız. Ben gerçeğime ulaşmak istiyorum diyenlerin yanındayız. Kadınların yanındayız. Kızlarımızın yanındayız. Çocuklarımızın yanındayız. Sesini duyuramayan, hakkını arayan, adalet arayan, gerçeğini arayan herkesin yanındayız. Bütün gönlümüzle. Hafta sonunda Orhan Bey'le beraber, Orhan Kemiksiz'le beraber suç araştırma uzmanı, emekli cinayet polisi Van'daydık. Adım adım Rojin'in izindeydik. Öyle bilgilere ulaştık. Hani aklımıza takılan öyle soru işaretlerine, öyle yanıtlarla bugün buradayız ki e, şunu söyleyeyim, adım adım izindeyiz. Bugün burada yine ortaya çıkacak gerçekler neleri getirecek peşinden. Orhan Bey, ben çok umutluyum. İyi ki gittik Van'a. Bir kere iyi ki gittik.
İyi ki gittik.
Onu söyleyebiliriz tüm gönlümüzle.
Kesinlikle kafamızdaki soru işaretleri gitti.
Yeni konularımız var. Burada devam eden sinemimizle ilgili konumuz var. Her birinin adım adım gerçeklerinin yine peşinde olacağız. Çok önemli gelişmelerimiz var. Onu da bir kez daha söylemiş olayım. Şimdi Van'daydık. Son üç günü Rojin'in yine adım adım ortaya çıktı. Bunu da paylaşacağız. Öyle önemli şeyler var ki detaylarda her birinizin yine dikkatini rica edeceğim bölüm boyunca. Burada yakalanacak en ufacık şeyin işi nereden nereye getirdiğini hep beraber şu iki haftada tanık olduğumuz için son derece önemli. Nizamettin Bey, Nizamettin abi,
Sağ olun.
sana da merhaba tekrar.
Merhaba, merhaba.
Şimdi sen de izleyeceksin Van'daki görüntülerimizi. Hemen başlayalım.
Bana gösterdiler.
Adım adım Rojin'in izindeyiz biliyorsun.
Evet.
İki buçuk saat yol. Gittik geldik, aynı günde Van'a gitmek gelmek bir çılgınlıkmış. Bir kere bunu deneyimledik. Ama iyi ki gittik. Bakın olay yerine gittik. Bütün günü anlatacağım. Son üç gününü anlatacağım. Elde ettiğimiz bulguları, ortalığı sarsacak yeni gelişmeleri size aktaracağım ama önce olay yerinde Orhan Bey'le beraber neleri gördük? Van Gölü kıyısına birlikte gidiyoruz şimdi.
İlkay Buharalı'yla Orhan Kemiksiz Van'a gitti.
En azından olay yerini canlı olarak görebildik biz şu anda.
Rojin canına mı kıydı yoksa öldürüldü mü?
Şu ana kadar edindiklerimizi
Olay yerinden olay görüntüler.
Bizde kuraldır. Olay yeri mutlaka görülmeli. Kafamızdaki sorulardan bir tanesi neydi aslında? Bu telefon ertesi gün bulunuyor da konulurken neden görülmüyor? Ben en çok orayı merak ediyorum mesela. O telefonun oraya bırakıldığı kamera, şu kameraya yansımış olması lazım. Alındığı gözüküyorsa yan, E, koyulduğu da yansımış olması lazım. Ona da bir bakalım. İçerideki gezintiyi yaptıktan sonra bence çok daha faydalı şeyler söyleyebiliriz şu anda. Yani şuradan indiğini söyledikleri yer şurası oluyor.
Evet, doğru.
Rojin'in indiğini. Dolayısıyla aşağı iniyor, hemen orada bir tel başlıyor. Doğru mu sahilde? Aşağı doğru inen bir tel var.
Doğru.
O telimin hizasında. Doğru mu? Telin hizasında telefon bulunuyor.
Telefon bulunuyor. Doğru.
Zaten şeyin eşarbın bulunduğu alan da şurası oluyor anladığım kadarıyla.
Evet, hemen.
Yaklaşık ne kadar İlkay Hanım sizce burası? yüz metreye falan var galiba. yüz yüz elli metreye yakın yaklaşık olarak.
Vallahi sayalım isterseniz adım adım birlikte ulaşabilirsek yapalım.
Yok, belli oluyor yani az çok. Yani yüz yüz yirmi metre civarında.
En fazla.
Yani en fazla o kadar. Bak öncelikle benim solumda şu anda yerleşke var. Yani üniversitenin olduğu yer yerleşke var. Yerleşkenin sonu köyün tarafına, ya bu köyün olduğu tarafa doğru en son duvarından indiği söyleniyor. Şu telin hizasında hizasında e, kumun üzerinde telefonlar bulunuyor, telefon bulunuyor. Hemen benim sağ tarafım yaklaşık olarak yüz yüz yirmi metre civarında ileride babanın da yayında gösterdiği alanda eşarbı bulunuyor. Buradan Çarpanak Adası dedikleri yerde işte şu karşımızda olan o burnun, adayla burnun arasını geçtikten sonraki alanda da cenazesi bulunuyor. Doğru mu?
Doğrudur.
Tamam, şu anda herhalde daha net anlaşıldı bizim açımızdan. Çok karışıyordu kafa şu anda, değil mi? Şu anda daha net.
Evet, bu arada bak önemli bir detay var. Ee, o da şu, şimdi bulunduğu yer yirmi dört kilometre diyoruz ama biz karadan hesaplıyoruz onu. Ee, denizden kilometre hesabı da farklı, şu an gözüm onu görüyor mesela. Ama akıl mantık, hani şu ana kadar da buraya gelene kadar da uzmanlarla görüştük. Çok da fazla oraya gidebilme ihtimalini göstermiyor. Daha da akla takılan pek çok soru işareti var. Son görüldü, kameraya son yansıdığı yer neresi ya Ayşegül?
Hemen şurada Hakan abi de gösterirse şuradaki iki tane kamera var. İki yönlü. Biri sahile bakıyor, biri okulun içine bakıyor.
Aha.
O kamerada en son gözüküyor.
En son göründüğü düşündüğümüz hani o Rojin mi değil mi tabii, hani tam emin olunamayan bir görüntü daha var.
Düşünülen yer. Evet.
Tabii iki kişi mi var görüntülerde? E, o da yine aklımızdaki bir soru işareti. O da onun da netleşmesiyle ilgili bir süreç.
Baba, e, baba bize demişti, hatta siz de yayında söylediniz, bahsettiniz. Burada üç kişi var, biri de arkada bekliyor dediği yerde hemen şu duvarın arkasında kayalıkların olduğu yer. Bir kişi orada bekliyor, diğeri hemen şuradaki su birikintisinin olduğu yerde, telefonun olduğu bölgede gözüküyor.
İşte gizemli beyaz arabanın durduğu yer.
Şu beyaz arabanın durduğu yer neresi Ayşegül?
Hemen beyaz arabanın olduğu yerde e, arka tarafta. Burada da gizli tanığın söylediği arabanın sağ tarafı Sahile doğruydu. Öyle duruyordu demişti.
Evet.
Çok kısa sürede kaldı. Çok kısa süre kaldı. Ee, buraya normalde gir, girilmesi, bu köye giren araçların kilometresi otuz kırk kilometre e, hızla olması gerekiyor diyor. Ama o yetmiş seksenle geldi. Çok hızlı bir e, süratla geldi.
Biz de geldik biraz önce. Biz o kadar süratli gelemedik mesela. Yol zaten buna müsaade etmiyor ki, mucur var, şey var.
Tabii üstelik de bir de biz yani görüşmelerimiz sürdü, resmi yerlere girdik çıktık, detayları paylaşacağım. Hani acelemiz var gün bitmeden işte başka yerleri de görebilelim diye hızlıyız, hızlı olmamıza rağmen öyle bir hızla giremedik
Geri. İmkansız.
buraya. Onu da söyleyeyim mesela, o da bir tespit.
Yok zaten o şekilde girerseniz o mucur taşlarında araç ters döner.
Van'daki tüm beyaz arabalar inceleme altında.
Arabayla ilgili yani Van'da ne kadar beyaz araba varsa, yani ne kadar beyaz araba varsa Van'da hepsinin tek tek incelendiğini söylemek isterim. Sayısını, adetini bile öğrendik yani. on binden fazla beyaz araba incelenmiş. Van'da öyle detaylarla döndük, öyle gelişmeler var ki dosyanın içinde, onları vereceğim ama aklım tam yayına girmeden önce on altı yaşında bir genç kızımızın kaybolduğu ya da kaçırıldığı detaylar belli değil. Çocuk erken geleceğim diye evden gidiyordu. Annesinin yanına, on altı yaşındaki kaybımızın, kızımızın yanına, annesinin yanına ekibim gidiyordu. Arkadaşlar gitti mi? Gider gitmez haberimiz olsun. Bir beş dakika sonra ekip arkadaşlarım annenin yanında, tebrik ediyorum hepsini hızlarından dolayı. Ama bir kez göstereyim, Hilal Büyüksaraç on altı yaşında, sadece üç gün önce en son okulunda göründü. Evden çıkarken erken geleceğim diyor annesine. Çocuğumuz ortada yok. Hayatından endişe duyuyoruz. Gören herkes lütfen dikkatlice fotoğrafa baksın. on altı